Evet sevgili izleyenler, reklamların ardından tekrar birlikteyiz. Mesut Hekimoğlu bizlerle birlikte, Döşemealtı Belediye Başkan adayı. En son bir bomba patlatacağım demiştiniz. Elinizde iki tane fiş var sanırım.
Evet. Evet.
Nedir? Ben de merak ettim.
Şimdi başkan size ne dedi başta programda?
Bahsedebilir misiniz?
Döşemealtı halkının sıkıntılarını ve sorularını sormaya geldim dedim. Doğru mu?
Evet.
Bunları soracağız birbirimize dedim. Başka bir şey soracaksak bu programı yapmayacağım dedim. Doğru mu?
Evet.
Şimdi arkadaşlar, Döşemealtı halkımızdan bir kardeşim geldi, dedi ki ben dedi işte A eczaneden alıyorum ilacı 500 lira. B eczaneye geçiyorum. Aynı ilaç, aynı marka 580 lira. 586 lira tövbe. %18 fiyat farkı var arkadaşlar bakın. Hani %1, %2 olsa anlayacağım. %18 fiyat farkı var.
Aynı ilaçlar ama arada.
Evet. Mesut Başkan ne yapıyor? Hep Mesut Başkan'ın özelliği ne? Başkanımızın? Arşiv. Herkes unutur, arşiv unutmaz arkadaşlar. Hani dürüst başkan diyorlardı ya, muhalefet partisinin yeni adayına. Dürüstlüğü görelim %18 arkadaşlar, %18. Şahit var, ispat var, ilaçlar aynı. Daha adam belediye başkanı olmadan bak %18 halkı 40 yıl öpmüş. Kazıklamış. Böyle bir başkan geliyor yeni aday karşımızda. Ne yapalım şimdi biz abla, soruyorum sana. Halka soruyorum şimdi ben.
Şimdi
Şahit var, ispat var, evrak var, kredi kartı çekilmiş, fişler aynı, ilaçlar aynı. İlaçlar aynı ilaç. İlaçları da getirdim biliyorsunuz.
onun dışında yine ulaşımdır, yoldur, birçok sorunların olduğunu söylemiştiniz biraz önceki sohbetimizde. O sorunlara döneceğiz. Fakat ben biraz sizin projelerinizden de bahsetmek istiyorum. Onları da merak ediyorum. Öncelikle burada
Birinci projemiz abla, hiç uzatmayalım. Bak direkt hani başkan olduk ya. Geldik. Hemen muslukları kıstık. İşçilerin mağduriyetini giderdik. Çünkü başkan bir söz verdi. Kahvaltı yaptı. Mesut Başkan bir söz verdi yani. Belediye personeline. Kademede yaptım. İşte fen işlerinde yaptım. Park bahçelerde. Kahvaltı yaptım personelle. Mağdur olan personel var ya, maaşını alamayan. Tabii onları dinledim.
dinlediniz onları.
Onların sıkıntılarını dinledim. Zaten çoğu akrabam. Bir de başkanımızın mesela annesi badem ağaçlı. Badem ağacının 2300 güreş şahsıyım. Evim var orada 6 ay. Yazlığım var. Badem ağacında arazilerim var. Dağ belinde arazilerim var. Tarım yapıyorum.
Başkan boş durmuyor yani. Başkan 3 tane fabrika var. Tarımda da en ileride şu anda. Döşemealtı'nda delisin dediler bana 3 sene önce. Buraya muz serası yapma, sende kara param var dediler. Yaptı başkan. Başkan çünkü korkmuyor kimseden. Başkan elhamdülillah durumu iyi. Kimseye hesap vermiyor. Kendi bildiğini yapıyor. Hep doğru yapıyor ama. Hep niye? Allah rızası için yapıyor başkan. Bu yola başkan Allah rızası için çıktı. Menfaat yok abla. Bak hesap yok, menfaat yok. Diğer partilerin birinci sıradaki meclis üyelerine bakın. Bir de benim meclis üyeme bakın birinci sıradaki. Bunu zaten Döşemealtı halkı gördüğünde 31 Mart'ta sandığa gittiğinde elini vicdanına koyacak, ona göre basacak. Ben bunu halkımızın, Döşemealtı halkımızın vicdanına bırakıyorum. Onların çoluğu, çocuğu, torunları kurtulacak başkanın projeleriyle. Başkanda bir projeler var, kadın istihdamı evde. Metaverse var. Handmade var. Döşemealtı halkının aklı ermez bu projelere.
Biraz daha detaylandırsak bu projeleri, anlatsak, izleyicilerimiz de dinlese.
Yazıyor ama orada işte. Yazıyor da ne yapalım biliyor musunuz? Bunu diğer programa, 4 tane program aldık ya, devam etsin. Projeler devam etsin. Bugün en büyük projeyi anlatalım.
En büyük projeniz nedir?
En büyük projemiz Döşemealtı'nın dağlarını, dağlı taşlı dağlar var ya, Çığlığın, güneye bakan. Güney önemli çünkü. Buraları başkan, isim vermeyeceğim. Organize sanayide, Antalya Organize Sanayi'de Türkiye'nin ve açık ara Avrupa'nın en büyük güneş paneli fabrikasıyla başkan 12 yıldır iş yapıyor. Onlara pano yapıyorum. Panelsan, trafo panoları yapıyorum. Beraber partneriz firmayla. Ha başka firmalar yok mu? Başka firmalar da var. Lineer var, Smart var, Elin var İstanbul'da.
Firma isimlerini söylemezsek.
İstanbul'da, Ankara'da firmalar var. Şimdi başkan ne yapacak? Çağıracak bu firmalara, bunlara davetiye gönderecek. Başkanın bir özelliği var yani arşiv. Billboard'u kuracak başkan. Dün açılış yaptı ya SKM Başkan Mesut Başkan. Açılışta ben mesela oraya 2 tane billboard getirdim. Döşemealtı halkımız alışsın artık buna. Niye? Çünkü başkan bundan sonra ihaleleri billboard'da yapacak. Kent meydanında, belediyenin önünde. Kapalı arkalarda, kapılarda değil, kapalı odalarda değil. Aynı Ankara Büyükşehir Belediyesi gibi yapacağım. Oradaki beyefendi, o belediye başkanımız, isim vermeyeceğim. O benim idolüm. Ben onun çırağıyım. Ondan öğreneceğim bu işi. Çünkü ben 0 kilometreyim. Bilmiyorum ya siyaseti. Ben ondan öğreneceğim. Çünkü onu görüyorum dürüst. İzliyorum hep, araştırıyorum. Soruyorum, soruşturuyorum. Başkan çünkü araştırmacı. Nasıl araştırmış ilacı? Halk istemiş bak. Eczaneleri araştırmış değil mi? Kredi kartı çekmiş. Daha gelmeden adam bizi %18 kazıklıyormuş. Daha başkan olmadan.
Şimdi belediye personelinin de sorunlarını dinledim dediniz.
Evet.
Sahada vatandaşların da sorunlarını dinliyorsunuz.
Hepsini biliyorum. Hepsi kafamda. Hiç, bak hiç konuşuyorum buradan. Hiç kağıda bakıyor muyum? Hiç arkadaşlar. Her şey beynimde.
Vatandaşlar ne bekliyor sizden?
Çünkü problemleri ben kendim yaşıyorum. Ben oranın halkıyım. Ben bir yerden gelmedim. Yörük çocuğuyum. Döşemealtı'nın yarısı benim akrabam arkadaşlar. Bilen bilir. Ben bugün Esnaf Odalar Birliği'ne gidiyorum. Atlan Bey'in yanına. Atlan Dere'nin projelerimi açıklamaya. Atlan Dere diyor ki, kardeşim diyor, bakın diyor bak altındaki diğer oda yöneticilerine, oda başkanlarına. Mesut Hekimoğlu diyor 2004 yılından bilirim diyor. 60 metrekare bir yerden 20 bin metre fabrikalar yaptı diyor. İhracat birincisi oldu, vergi birincisi oldu. Buraya siyaseten gelmedi bu arkadaşlar diyor bak. Bu çok önemli. Oraya diğer gidenler siyaseten gidiyor. Ama bu başkan üreten bir başkan, ihracat yapan bir başkan, istihdam sağlayan bir başkan, ihracat birincisi bir başkan, üreten bir belediye başkanı, üreten bir iş adamı. Antalya'da hep ilkleri yapmış. Şahitler var. Siyaset yapmıyoruz. Şahitler var arkadaşlar. Deliller var, belgeler var. Ben diyorum ki Döşemealtı halkına artık bu eski, hani eski kafa var ya, bu muhalefet partisi, sol cenah. Bu sol cenah işini bir bırakalım ya. Ya bir de adil düzen, Erbakan hocamızın 1976'da Antalya Organize Sanayi'nin temelini Erbakan hocamız atmış. 300 tane fabrika var. Bugün 20 bin kişi çalışıyor. Ya bu Erbakan hocamızın mücahitine bir bırakın artık ya. Döşemealtı halkına diyorum ki bu Mesut Başkan'a bir teslim edin. Ben burayı dört dörtlük imar etmezsem, bu borçları bitirmezsem 3 yıl içinde kendime 3 yıl hedef çizdim. Bu arada bir dönem yapacağım başkanlığa. Söz verdim. Söz verdiğim insanlar var. Dedim ki bir dönem yapacağım, sizin kolunuzu kaldıracağım, Ankara'ya gideceğim, vekil olacağım ve enerji bakanı olacağım. Benim olmam gereken yer orası.
Peki bu bir dönemde bu projelerin hepsini yetiştirebilecek misiniz?
Evet, hepsi hazır, hazır, hazır. Santraller 6 ayda yaparlar. Kazığı çakıp geçiyorlar dağlara. Metal kazık var ya galvaniz. Kazığı çakıyor adam tak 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 tak. Sivil enerji atıyorum, smart şu bu.
Bütçe peki nasıl olacak? Nasıl?
Bütçe yok, sıfır. Başkanın özelliği parasız iş yapmak. Parayla herkes yapar.
Sponsorlarla.
Bak şimdi parayla herkes yapar. Önemli olan parasız yapmak. Batık bir gemiyiz ya. Nasıl yapacağız? 100 megawatt yapsak 100 milyon dolar. Batık bir gemi var. 650 milyon dolar, 2 katrilyon. Aylık her ay 32 trilyon gider var. Bankamatik işçileri var. Bir kişinin yapacağı işi 4 tane personel yapıyor. Personeli çıkarmamız lazım. Personel hiç üzülmesin yani.
Ben kimseye iş vaadi vermiyorum bu arada seçim yaparken. Ben seni işe alacağım demiyorum. Hazır ben işçileri göndereceğim. Ben israfı kapatacağım. Benim böyle görevlerim var. Ama Döşemealtı halkı tercih ederse beni, hani benim gibi bir adamı, iş insanını, işin ehlini, bu işi yapabilecek, bu işe bu gömlek dar gelen, diğerlerine bol gelen, iktidara ve muhalefete, Döşemealtı'nın sorunları için bekliyorum arkadaşlar.
Evet.
Teklifim devam ediyor hala. Siyaseti bırakıyoruz bir yere. Döşemealtı'nın çok yangını var, sıkıntılar var. Bunları konuşmak için davet ediyorum arkadaşları. İkisi de arkadaşım, kardeşim. Konuşalım, siyaseti bırakalım. Diyelim ki kardeşim bak böyle böyle bir sıkıntı var. Bunu çözmek istiyoruz. Nasıl bir projem var? Yapsın hadi, yapabilsin. Bende var ama. Bende şahit var, ispat var. Yaptıklarım, yapacaklarımın teminatı. Erbakan hocamızın yaptıkları, partimizin ideolojisi, Yeniden Refah Partisi'nin yükselişi, dik duruşumuz, Genel Başkanımızın muhalefet partisinden, ana muhalefet partisinden daha güzel Genel Başkanımızın şu anda doğru ve güzel muhalefet yapması bizi her geçen gün teveccüh kazandırıyor. Bunlar da bilgi birikimi, bir de Allah rızası olduğu için rızamız. Hani biz rantçı değiliz ya. O parti bu parti geçiyorlar, bırakıyorlar. Döşemealtı halkını Çamaroğlan'ına çevirdiler böyle. Gidiyor geliyor. Biri bir partiye geçiyor, biri o bir partiye, biri öbür partiye. Çok karışık. Yani kurtlar sofrası. Ben ama çözeceğim. Şöyle çözeceğim. Başkanın özelliği neydi? Mesut Başkan'ın zor işi sever.
Şimdi programımızın da sonuna doğru geliyoruz.
Bak zoru severim, zoru. Evet.
Özellikle burada göndermek istediğiniz, çünkü daha konuşulacak çok konular var.
Çok şey var.
Bundan sonraki programlarda da konuşacağız zaten bunları.
4 program var. 4. Evet, 4 program var.
Projeleri detaylandıracağız, diğer sorunları detaylandıracağız.
Tabii tabii tabii. Yalnız ben size bir şey söyleyeyim. Başkanın bir özelliği var. Siz o kitabı aldınız ya. O kitaptaki proje kadar bir de beyninde var başkanım. Onları da konuşacağız en son programda. Şunlar bitecek. Dosya bitecek. Hani arşiv var ya.
Evet, sırasıyla işleyeceğiz.
Arşiv, tabii tabii. Arşiv dedik ya, başkan, Mesut Başkan arşivci. Herkes unutur, arşiv unutmaz.
Evet, şimdi programımızın da sonuna doğru geldik.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Özellikle iletmek istediğiniz son mesajlarınızı da alalım.
İletmek istediğimiz son mesaj, Döşemealtı halkını 5 dakika elini vicdanına koymasını, bu yangını söndürecek bir delikanlı var şu anda, bir aday var. Şimdi bir arkadaş diyor ki mesela, ya diyor başkanım sizi tanıdım, çok memnun oldum, delikanlı adamsınız, başarılısınız, bu işi siz yaparsınız. Ama diyor, Muhalefet partisine diyor söz verdim, ne yapacağım diyor. Çok dürüst adam diyor. Ben de diyorum ki kardeşim suyu buldun, teyemmüm bozuldu. Önceden su yoktu. Teyemmüm vardı. Şimdi suyu buldun, teyemmüm bozuldu. Bu kadar basit. Doğru mu?
Evet, çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Bundan sonraki programlarda da dediğimiz gibi projeler olsun, beklentiler olsun, işte sahadaki bütün hepsini daha yine konuşacağız.
Tamam. Evet.
Daha çok vaktimiz olacak.
Evet. Evet.
Tekrar teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Ben bu evrakları alıyorum. Bunlar çünkü benim için arşiv.
Evet. Evet, bulunsun yine.
Arkadaşlar şu arşivimizi bir alın.
Evet sevgili izleyenler, hemen kapanışımızı da yapalım. Evet sevgili izleyenler, programımızın sonuna geldik. Yine seçimin nabzı Koza TV'de atmaya devam edecek.
4 program olduğunu söyleyeyim de.
Burada kalın.